Futbolun en temel unsurlarından bir tanesi de top kontrolü. Top kontrolü neden önemlidir? Topu oyuna sokarken önce iyi bir kontrol etmemiz gerekir. Çevremizi kontrol etmemiz gerekir. Atağı başlatırken topun kontrolünün bizde olması gerekir. Bunlar olursa iyi bir atak başlangıcı yapabiliriz. Top kontrolü nelerdir? Ayak tabanıyla kontrol, ayak içiyle kontrol, ayak dışıyla kontrol, ayak üstüyle kontrol, dizle kontrol, göğüsle kontrol. Şimdi bunları uygulayacağız.
Top ayak tabanıyla yer arasında sıkıştırılarak durdurulur. Top kontrol ayak burnu hafifçe yukarıda, topuk yere daha yakın şekilde ve topun ayak altından kaçmasına izin vermeyecek şekilde sıkıştırılır. Yüksekten veya göğüs seviyesinde havadan gelen topları kontrol etmede kullanılır. Top kontrolü göğüs kafesinin bulunduğu bölgeyle yapılır. Göğüs kafesiyle topu yumuşatırız. Özellikle rakip tarafından baskı altındaki oyuncuların topu kontrol ederek kaçırma isteklerinde kullanılan bir kontrol şeklidir. Yine top ayak dışı ve yer arasına sıkıştırılmak kaydıyla kontrol altına alınır. Kontrol sonrası ya top sürülür veya takım arkadaşına pas yapılır. Futbolda en sık kullanılan top kontrol şeklidir. Topu kontrol sırasında vücut topa doğru dönmelidir. Yerden gelen topun kontrolü sırasında destek bacağı yanda ve top kontrol ayağı gelen topun şiddetini azaltmak için hafifçe geriye doğru çekilir ve bu hareket topun şiddetini yumuşatır. Vücudun önüne dikey şekilde yüksekten gelen topların kontrol altına alınmasında kullanılır. Top yukarıdan dikey şekilde gelirken destek bacağı hafif bükülü ve kontrol ayağı topun hızını kesmek için sanki topu aşağıya doğru frenleyerek çeker gibi hareket edilir.
Dikey şekilde vücudun yakınına düşen topların kontrolü dizüstüyle yapılır. Dizin ne kadar yukarı kaldırılması gerekliliği topun geliş şiddetine bağlıdır. Diz hiçbir zaman bel seviyesinden yukarı doğru kaldırılmamalıdır. Vücut hafif öne doğru eğik vaziyette ve destek ayağı hafif bükülü olmalıdır.